Sana borçlu kalmak istemem.
Ahıskalı'ya karşılık adamlarım mı?
Hayır. Ahıskalı'ya karşılık Samuel Vanunu.
Vodka'ya bu kadar dayanıksız olduğunu bilmiyordum. Tek şatta mı sarhoş oluyorsun?
Senin duygusal bir Türk olduğunu biliyorum. Adamlarını ölüme yollamayacağını biliyorum. Beş adamına karşılık nefret ettiğin Samuel. Bence iyi bir anlaşma.
Düşman olmamız için daha fazla içmemize gerek yok.